Çifter galibiyetle kapatıyor temsilcilerimiz. Dop dolu bir hafta salıdan cumaya. Euroleague'de bir çift maç haftası daha geride kalırken Fenerbahçe Beko İtalya ve Fransa seferlerinden hasarsız dönüyor. Kayıpsız dönüyor. Bu galibiyet Milano galibiyetinin değerini de çok artıran bir galibiyet oldu. Her maç final diye girmiştik yayına. Bir finalden daha kazanarak dönüyoruz böylece. Nando De Colo hakikaten ellerine sağlık. otuz iki dakika, yirmi dört sayı ve bir ara bahsetmiştim. Bu maçla birlikte son on maçın yedisinde yirminin üzerinde sayı attı Nando De Colo.
Nando, um, it was a, a very tough game, important victory today.
Gerçekten çok zor bir maçtı sizin için bu.
Yes, for sure. Uh, we know why, uh, where we are right now.
Gerçekten kesinlikle öyle.
Uh, we know March is a is a really difficult month.
Çok fazla
Uh, we, we can go out in, uh, in uh, with one victory, but we can go down quickly.
zorlu bir süreçten geçiyoruz. Çok zor maçlar oynuyoruz arka arkaya.
So we need to, to stay focused.
Bugün hemen bir maç kazandık. Bir sonraki maça çok çabuk geldik.
Uh, this is the most important. It's what we did tonight. We know it, uh, it wasn't an easy game.
Bugün gerçekten çok zor bir takıma karşı oynadık.
Uh, two games in a week is tough, but uh, we, we respect what we want, and this is good.
Kolay maç yok. Bugün çok zor bir maçı kazandık biz. Bu çok önemli bir galibiyet bizim için.
New strong performance for you personally. Um, it's a perfect comeback in France for you.
E, bireysel anlamda çok iyi bir performansın vardı. yirmi dört sayı attın, sorumluluk aldın.
Yeah, it's great. Uh, I mean, I'm really happy to, to be back in France, even if it's just for one game.
Tabii ki çok mutluyum. E, aynı zamanda tabii Fransa'da yer almak benim için ayrıca e, duygu yüklü.
Uh, we didn't have time to do too much. Uh, but, you know, like I say all the time, most important is to go game by game, and tonight is an, another step up for us.
E, ama burada takımım için savaştım. E, maç maç gidiyoruz. Ve şimdi bir sonraki maça bakacağız tabii ki. Gelecek hafta deplasmanda Valencia ile karşı karşıya gelecek Fenerbahçe Beko deplasman turnesi devam ediyor. İtalya Fransa.